Değerli dostlar, güzel insanlar, bir sonraki tarama listesine geçmeden önce yasal uyarıyla başlamak istiyorum tekrardan. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al satı tavsiyesi değildir. Şimdi EKENOGLU formasyon hedefleri olan hisseleri paylaşacağım sizlerle. Bunları yanınıza not alabilirsiniz. Şimdi burada hacmi, bugünkü hacmi, bir önceki hacmi, hedef fiyatını, ondan sonra RSI değerini, CCI değerini, son fiyatını, günlük farkını, 7 günlük farkını, 30 günlük farkını ve stop loss'unuzu görebilirsiniz. Nerede stop loss yapacağınızı, nerede direnci, yani direnç, yani normalde ben nerede burada satış yapıyorum ama siz tabii ki yatırım tavsiyesi olmadığı için sizlere satış yapın burada diyemiyoruz. Burada güzel bir karışım yaptığımı düşünüyorum. Güzel bir tarama olduğunu düşündüğüm hisselerdir. Bunlardan bir tanesi Hektaş, ondan sonra Ereğli, ondan sonra Aselsan, Aksen, Oyak Çimento, Nthol, Kardemir A, Gerel. Bu arada Gerel'i çok beğeniyorum bu aralar. Yani gerçekten. Bu kırmızı olanlar günlük ile 240 yani hem günlükte hem de 240 saatlikte, 240 dakikalıkta kesişenler. Yani bu vermiş olduğum karışımda birbirlerini onaylayan hisseler oluyor arkadaşlar. Yani burada bakacak olursanız Gerel hem günlük grafikte hem de 240 saatlik grafikte vermiş olduğum buradaki gizli formülü onaylamış değerli dostlar. Dediğim gibi Hektaş, Ülker, Nthol, Kardemir A, Hektaş, Gerel, Ülker, Nthol, Gerel. Yani bunları takip edebilirsiniz. Arsan, Aygaz, Cemas, Ensa, Özbal, Pegasus, Reysas, bunları da Aksen, Aksen'i de çok beğeniyorum. Onu da söylemekte fayda var. Ereğli zaten 10 numara 5 yıldız. Bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Hatta burada Gerel yazacağım. Ondan sonra Nthol yazacağım. Ondan sonra Kardemir A'yı yazacağım. Hektaş yazacağım. Ondan sonra Aksen yazacağım. Ondan sonra Ereğli yazacağım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ondan sonra Ülker'de olabilir. Bunların grafiğine bakmak gerekiyor tabi. Ama Gerel beğeniyorum. Ensa'yı biraz önce baktık. Cemaş'ta yazabiliriz. Bu şekilde ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Stop loss yeriniz neresi olacak? Hedef fiyatınız neresi olacak? RSI değeri ne kadardır? Şişmiş mi, şişmemiş mi? Hatta burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani CCI değerinin yüksek olması, hatta yani böyle yüksek değil de şu seviyeler benim için uygundur. Yani 14, 24, 28, 30, 58, yani bu da yavaş yavaş artık harekete geçiyor. Yani ben açıkçası böyle dipte olanları severim. Yani Oyak Çimento, Kardemir A, Aselsan, Gerel, Aygaz, Cemaş, Gerel, Nthol bunları da değerlendirebilirsiniz. Ya da zaten yükselişi onaylanmış Reysas, Hektaş, Aksel, Nthol gibi de değerlendirebilirsiniz. Burada RSI değerini ne bileyim işte 40'ın üstünde olanları değerlendirilmek istenilirse burada bakabilirsiniz. Yani Arsan'a kadar değerlendirebilirsiniz. Yok arkadaşım ben 50'nin üstünde görmek istiyorum. Arsan'dır, işte Özbal'dır, Reysaz'dır, Aksen'dir, Kardemir'dir, Anadolu Sigorta mı nedir bu? Turkcell'dir, Nutol'dur, Hektaş'tır, Ensa'dır. Burada dediğim gibi hedef fiyatları, stop loss yerleri bellidir. Şu anlık fiyatı görüyorsunuz. Burada da işte Ichimoku bulutuyla ilgili bazı bilgiler var. Onları bilmeseniz de olur. Zaten bilenler bilir. İşte günlük fark ne kadar kapatmış değerli dostlar, onu görebilirsiniz. Son fiyatı burada, günlük farkı burada. Yani yüzdelik olarak kaçla kapatmış? Eksiyle kapatan var mı? Ereğli eksiyle kapatmış. Ondan sonra şu bankadır. Çok da böyle önemli bir şey değil. 7 günlük farkına bakabilirsiniz. 30 günlük farkına bakıp uygun mu değil midir diye bakabilirsiniz. Net dönem karını burada görebilirsiniz. 52 haftalık ortalamasını görebilirsiniz. Yani yüzde kaç 52 haftada yüzde kaç, şöyle bakalım. Şunu biz niye yapamadık? 52 haftalık farkını görebilirsiniz. Ödenmiş sermayesini görebilirsiniz. Tabii bunları fiili dolaşımdaki payı görebilirsiniz. Yani bu şekilde bir tarama sonucumuz çıktı değerli dostlar. Siz tabii ki buranın ekran görüntüsünü alın. Sizin için yeterli olacaktır. Önümüzdeki günlerde inşallah güzel seviyelere gelebilirler. Kendinize iyi bakın. Hatta şöyle bir Gerel'in grafiğine bakalım isterseniz. Gerel Evet. Şu şekilde değerli dostlar. Yani genel 5 TL'de desteğimiz var. Tamam mı? 5 TL'nin üstünde olduğu sürece bizim için bir sıkıntı yoktur. Hatta şu şekilde ben burada grafiğini çizdiğimde şuradaydı. Şurada çıkmıştı ve buradaki dirençle karşı karşıya gelmişti. Yani 6 TL'nin üstünde kapanışlar yapar ise hisse 7.67'lere kadar gidebilme ihtimali de olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kesinlikle al satı tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi hiç değildir. Değerli dostlar, güzel insanlar. Onun bilincinde olalım çünkü sonra başımız belaya girmesin.